Genel kültür 6. soru. 9 Ağustos 1920 tarihli Hakimiyet-i Milliye gazetesinde halkın ve tüccarların elindeki yiyecek ve giyim malzemelerinin miktarını gösteren bir beyanname hazırlayıp ilgili komisyona vermelerini talep eden beyanname, vermeyenlerin maaşlarının alınıp kendilerinin vatan hainliği suçu ile cezalandırılacağını duyuran bir bildiri yayınlamıştır. Söz konusu beyanname aşağıdakilerden hangisinin ilanı üzerine yayımlanmıştır? A. Tekalifi Milliye Emirleri. B. Amasya Protokolü. C. Halkçılık Beyannamesi. D. Amasya Genelgesi. E. Cihad-ı Ekber. Mustafa Kemal, Başkomutanlık yasasının verdiği yetkiye dayanarak Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için 7-8 Ağustos 1921'de Tekalifi Milliye emirlerini yayımlamıştır. Herkesi milli mücadeleye yardıma çağıran bu emirleri yerine getirmek için her ilçede bir Tekalifi Milliye Komisyonu kurulmuş. Ayrıca emirlerin uygulanabilmesi ve cephe gerisinin güvenliğinin sağlanabilmesi için de İstiklal Mahkemeleri görevlendirilmiştir. Cevap A.